Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Bosna Hersek'te iki entiteden biri olan Sırp Cumhuriyeti lideri Milorad Dodik'in ayrılıkçı söylemleri son dönemde Balkan ülkesinde endişelere yol açıyor. Devlet Başkanlığı Konseyi Başkanı Dodik, Bosna Hersek'i başarısız bir ülke olarak tanımlıyor ve üç kutuplu siyasi anlaşmazlığın çözülebilmesinin tek yolunun Bosna Hersek'in ortadan kaldırılmasıyla mümkün olabileceğini söylüyor. Bosna Hersek'in askeri, yüksek yargı ve vergi yönetiminden çekileceklerini belirten Dodik, önümüzdeki aylarda kendi Bosnalı Sırp ordusunu yaratma sözü de verdi. Gelen yeni bir habere göre ise, partisi de Dodik'in provesine onay verdi. Bosnalı gazeteci İbrahim Deliç, sosyal medya hesabı Twitter'dan yaptığı açıklamada, olayın teyit edildiğini söyledi. Devlet Başkanlığı Konseyi'nin Müslüman üyesi Şefik Kaferoviç, ülkenin Dayton Barış Anlaşması'nın imzalanmasından bu yana en tehlikeli krizle karşı karşıya olduğunu kaydetti. Ayrıntıları Ekim ayının başlarında Belgrad'da yaptığı bir görüşmede Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'a sunan Dodik'e göre, plan Moskova'nın zımni desteğini alıyor. B M'nin Bosna'daki yüksek temsilcisi Christian Skytt'in tekrarlanan uyarılarına rağmen Dodik, bu hafta başlarında bir meclis oylamasıyla Sırp Cumhuriyeti'nin kendi ilaç düzenleme dairesini oluşturmak için düğmeye bastı. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.